Rintintin mama koydum, onu yiyor. Burada kediler bekliyor. Kediler genelde Rintintin'in yemeğini çalıyorlar. Çünkü Rintintin kendi gölgesinden bile korkuyor. Kuyruk bacaklarının arasında. Biz bile yanaşamıyoruz. Bizden de korkuyor. Yemeğini koyup çekiliyoruz ki o gidip yiyebilsin. O arada bir kedi gider çalarsa yemeğini de kaptırmış oluyor. Biraz bekliyorum ki Rintintin yesin. Yağmur da yağıyor. Bitirmek üzere zaten. Evet. Kediler de burada ben varım diye gidemiyorlar. Yoksa rahat rahat gidiyorlar. O çekiliyor ve kediler yiyor. Rintintin yedi ve çekildi. Şu anda e, geçmişe nazaran biraz daha yakın durabiliyoruz. Aramızda bir metre, bir buçuk metre kadar bir mesafe var. Eskiden bu kadar da yaklaşmıyordu. Kim bilir başına neler geldiyse. Gerçi birkaç senedir burada, yeni bir köpek değil bu ve yapısı gereği biraz zayıf bir köpek. Açlıktan değil. Her zaman yemek veriyoruz ona. Kediler de pek rağbet etmedi ondan kalanlara. Pek bir şey de kalmadı zaten. Tabağı temizledi sayılır. Değil mi Rintintin? Hadi gidiyorum ben, nasıl korkuyor. Ben yürüyünce o da geri kaçıyor. Değil mi Rintintin? İşte aynen böyle. Müthiş korkak bir köpek. Bazen yemek yedirmek de bu yüzden çok zor oluyor. Yol kaçtığı için fırsatçı kediler Rintintin'in yemeklerini yiyorlar. Hadi görüşürüz Rintintin. Afiyet olsun. Hadi kendine iyi bak. Bay bay. Yolun karşısına gitmiştim. Şimdi geri geldim. Havladığını duyunca. Kedi orada. Tavuk parçaları getirmiştim. <laughs> Kedi gelmiş ve Rintintin bağırıyor. Gel kızım. Gel burada diğerleri. Gel sen onları al. Gel. Birisi bir şey mi verdi yoksa buradakiler duruyor. Ne oldu? Gayet rahat bir şekilde Rintintin'in yemeklerini kediler yiyebiliyor. Rintintin orada var. Oraya koydum ya kızım. Gel. Gel. Sadece kuru gürültü havlıyorsun. Ama küçük yavrular elinden kaçamıyor maalesef. Onları yakalıyor. Büyük kedilere bir şey yapamıyor. Gel. Gel. Gel benimle. Gel. Gel bakayım. Hadi gel. Hadi bakalım.